İrem'in bir sürprizi var sana. O kaynamadan onu bir şey yapmak istiyoruz. Yani ha evet.
Bana sürprizi var.
Ha, hani bu kadar sürprizler bize falan.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Gerçekten sürprizlerden çok şey olurum böyle acaba ne çıkar diye. İyi bir sürpriz mi böyle garip bir şey mi?
Tatlışko bir şey bence.
Güzel.
Tatlışka bir şey.
Tatlışko. Oo.
Hmm.
Küçük ayıcık.
Sordun ya hani Beyaz Show hayalin var mıydı işte bir şeyler.
Evet.
Ben ilkokul 3'ten beri günlük tutuyorum.
Evet.
Bu da 99 yılında yazdığım 98-99 yılını kapsayan günlüğüm. Seninle ilgili bir şeyler.
Hadi canım.
<laughs> Ya Beyaz Show'la ilgili bir şeyler var.
Vallahi de.
99 yılı.
Ya bu acayip bir şey.
Mart.
Bak benim için şu an tüylerim...
Gerçekten.
<laughs> Mart ayında Sivas'a gelmiştiniz.
Versene.
99'da.
Evet. Martlarımı Sivas'ta geçiririm.
<laughs> Beyaz Show stand-up için
<laughs> Nasıl bir şeymiş?
Bak bak.
gelmiştiniz.
Tüy dökme mevsimim.
Ay bileti
Bu
Bak şimdi
ya.
biletiniz.
delirecek.
<laughs> Onu saklamışım.
Bakar mısın?
99.
Ay bilete bak. Şuna bak. Eskişehir vagonlu kompartman bileti. <laughs> Bu neymiş o dönem? Ya harikaymış be.
Onu saklamışım.
Ya çok güzel bir şey.
Ya sen daha dur.
Bir de iki
Oo, dip koçanlı giriş bileti. Evet harika. 23 Mart 1990.
fena bir şey.
Kaç yaşındaydın o zaman?
Evet. İşte 86'lıyım, 99. Matematiğim yerlerde.
Sen düşün.
Kurbanı
13 13 13.
Ha 86'lıyım 99.
13 mü?
Uy.
Ha, sen oradan çıkaracağım. 13.
13.
13 yaşındayken.
Peki. Ay çok güzelmiş.
Bir de iki sayfa bir şey yazmışım Beyaz Show'la ilgili falan.
13 yaşında.
Evet, siz okuyun. Hani frenleyecek yerde frenleyin. <laughs> Olmadı bırakın.
Bugün salı. Sadece onu biliyorum yazmış. Evet. <laughs> Bugün 23.03.1999 Salı. Biraz önce Beyaz Show'dan geldim. Stand-up'tan. Muhteşemdi. Hareketleri, esprileri, şarkıları ve en önemlisi kendisi. Ay çok güzelmiş İrem ya.
13 yaşında.
Birçok fotoğraf çektim. Onları ömrüm boyunca saklayacağım. Eğer Allah bir daha... O mektubu da çekebilirsin. Eğer Allah bir daha kısmet ederse bu sefer onunla tanışacağım.
Aa, secret yapmış resmen ya.
Ay.
Ya. Ah.
Aa, 13 yaşındaki İrem. Kızım görüyor musun?
Ya.
Kızım.
Evrende sıkıştım.
Eğer Allah bir daha kısmet ederse bu sefer onunla tanışacağım.
Orada bir yerde.
Olsun. Hiç görememekten daha iyiydi bu gece. Bugünü ömrüm boyu unutmayacağım. Orada olmamı sağlayan herkes için dua edeceğim. Allah biletleri ayarlayan teyze, Allah şansım, ayaklarım.
Herkese teşekkürler.
<laughs> Bu Beyaz'ın 420. oyunu ve 420. oyun olmasıyla beraber son oyunu artık asker olacak.
Ay.
Ya bu nedir ya?
İşte.
Artık asker olacak.
Ay ağlarım.
Oradan da İzmir'e taşınacak.
Öyle demiş.
Allah!
Öyle demişsin demek ki.
Öyle demiştim evet. Artık oradaki kızları tavlayacak.
Algıya bak algıya.
Ya bu, bak sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum 16 senedir program yapıyorum. 16 senedeki çok özel anlar yaşadım. Onlardan bir tanesi şu anda.
Ay ne
Bye.
Evet.
güzel.
Yemin ediyorum bak şu anda ben bunu başka bir yerde okusam gitmişti. Vallahi bak yemin ediyorum çok acayip.
Şu sıradaki cümle.
Çünkü o günleri de yani artık oradaki kızları nasıl olsa tüm
Ha, onu. Ha, oraya dikkat. <laughs>
İstanbul'u dizdi. Parantez içinde basından duyduğum kadarıyla diye. Orada olmak muhteşemdi. Hiç ayrılmak istemedim. Şu satırları yazarken Beyaz ikinci perdeyi, daha doğrusu oyunu oynamaya başladı.
İzlememiş ikinci part.
Oyunun en gıcık zamanları öndeki bebeğin mızmızlanması, öndeki bir kızın Beyaz'a bir şey uzatırken sırıtmasıydı. Bu sırada hediyemi veremedim. Ayberk en arkadayken 5-6, ben en öndeydim.
Ha.
Merdivenlerde sürekli fotoğraf çektim. Şu anda saat 10.31.30. Beyaz bu gece Sivas'ta. Yarın Kayseri'ye gidip uçakla İstanbul'a dönecek. Onunla aynı şehirde olmak çok güzel. Bugün ama hiç mi hiç unutmayacağım. Sivas 23.03.1999 10.33 İrem Sak.
Ya.
Ya çok tatlı. Ay.
Şunu bir çekin. Bak bu da var. Bir de zarf da bu.
Zarfı da gösterelim.
Zarf da kalpler falan
Gerçekten
Ay çok tatlı ya.
filan.
6-13 yaş arası zarfları. Ya bu bende kalabilir mi?
Evet işte onu da diyecektim.
Zarf bende kalabilir mi?
Yırt onu da.
Onu yırtmayayım hadi buradan da. Peki bu bende kalsın.
Yok ben tamam o sende kalsın.
Gerçekten ya bunu
Tamam.
Çok özel gerçekten.
çerçeveleteceğim ve gerçekten.
Çok çok özel.
Vallahi bak.
Vallahi.
Çok heyecanlandım. Çok güzel.
Ay ne güzel.
Benim de sana yazdığım
<laughs>
bir şeyler var.
3 Mart 2012 film.
O gün merdivenin en öndeki o kız. <laughs>
<laughs> Bol bol fotoğraf çek.
Yahu arkadaş ne kadar güzelmiş ya.
Sürekli. Çok.
Şunu
Ya.
alın benim cebimde.
Kaç yıldır saklıyorum, kurban olayım, dikkat et.
Vallahi oh çok güzelmiş. Vallahi helal olsun ya.
<laughs> Ya olaya bak abi.
Hay Allah.
Ya aynen.
Peki 5 dakikamız var. Çok teşekkür ediyorum İremciğim tekrar.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Mükemmelmiş.
Oh de.